Vallahi yani o onların düşünceleri ama yani vatandaş olarak memnun değiller. Ee, Yani Sultanhisar'ın yani buradaki insanlar C H P'ye oy veriyordu genelde. Ama rahatsızlar yani, rahatsız olduklarını düşünüyorum. Ben de burada e, oyumu C H P'ye kullandım. E, ama yani benim oyumu götürdü başka partiye verdi. Ben AK Parti'ye vermeyi bilmiyor muydum yani? Onun için pek memnun değilim yani.
Peki iki belediye başkanı da AK Parti'den aday çıkarsa oyunuzu verir misiniz?
Yo, ben vermem, oy vermem de. Yani tabii oyun şeyine bağlı, yani kişilerin e, şeyine bağlı. Eğer e, düşünce yapısı veya hizmet edebilecek bir noktadaysa, e, vizyonu, bilgi birikimi varsa e, tabii ki veririm yani AK Parti'de olsa, o biri de olsa, o biri de olsa veririm. Ama bu dönem C H P'ye vermiştik. E, o da götürdü AK Parti'ye verdi oyumuzu.